Akşener'in ağzındaki bakla. Dinliyorum. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i. Önce altılı masayı kendisine has üslupla tarif ediyor. Diyor ki, pişpirik oynamak için bile masada olmayacak farklı siyasi gelenekten gelen partilerden oluşuyoruz. Tanımlamada bir de geçmişe atıfta bulunuyor. bin dokuz yüz seksen öncesinde aynı masada olamazdık. Söz Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla alakalı soruya gelince tabiri caizse ser verip sır vermeyen bir tavırla topu taca atıyor. Ama satır arası geniş birçok manaya müsait sözler de mevzuyu tartışılır kılıyor. Altılı masayı toplayan Kemal Bey, o masanın bir noter olma durumu yok. Yani, yanisi şunu söylüyor Akşener, masayı kuran Kılıçdaroğlu olabilir ama masada her kararı onaylatan olamaz, dikte edemez. Ne diyor? Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olma hakkı mevcut ancak diğer parti başkanlarının da adaylık konusunda teklifleri mevcut. Bunu sıkça ifade etti, kazanacak bir aday sözüyle su üstüne çıkarıyor masadaki farklı adayların ses çıkardığını. Dolayısıyla biz kazanacak bir aday, devlet haklı olan bir aday istiyoruz diyor Akşener. Aslında bu ifadesi Arif'e tarif gerekmez vecize sözünü başlığa çıkarıyor. Kılıçdaroğlu'nun dışında birileri İmamoğlu ve Yavaş'ın adaylığı ile ilgili olumsuz bir tavrının olmadığından söz ederken, mevcut sistemin giderilmesinin yolunun Millet İttifakı'nın adayının seçilmesinden geçtiğini de söylemesi ayrı bir hesap içeriyor. Altılı masa mı, Millet İttifakı mı? Malum, ikisi aynı şey değil. Gelirsek İYİ Parti'nin C H P'ye olan borcu. Malum, İYİ Parti'nin siyasi sermayesi C H P'den kuzu kuzu boyun eğilerek transfer edilen on beş milletvekiliydi. İşte buna dair soruya Akşener'in yanıtı şu oldu. Tüm borçlarımızı otuz bir Mart'taki seçimlerde ödedik. Hatta alacaklı hale döndük. Akşener'in Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla alakalı ağzındaki baklayı ıslatmadığı gibi çıkarmadan asıl amaç kelimesiyle vücut bulan cümlesini kuruyor. Ne diyor? Kılıçdaroğlu'nun aday tarifini ve kriterlerini kabul ediyoruz. Ama asıl amacımız kazanacak aday olmasıdır. Gündem olan C H P'li mi, M H P'li mi sorusuna Akşener'in yanıtı, Akşener, ailesinin hem C H P hem de M H P'ye yakın olduğunu, bu nedenle iki tarafın da görüşlerini yakından tanıma imkanı bulduğunu söylerken ortaya karışık menü çıkarmıyor değil bu ifadesiyle. Dünün C H P'lisi, bugünün ülkücüsü. H D P'siz seçim kazanmak mümkün mü sorusuna Akşener'in yanıtı, gel gitti. Birbirine en dürüst olan iki siyasi partiyiz. Burada bir illüzyon ve gölge boksu var. Kürtler eşittir P K K'lı hale getiriliyor. Bu doğru değil. Ekliyor tabii. Onlar masada olursa biz olmayız. Biz olursak onlar olmaz. Akşener'in son sözleri ise hesap sormak üzerine. Yani iktidara geldiklerinde alaşağı ettikleri iktidardan hesap sorulacak mı? Akşener, hesabı siyaset soramaz. Siyaset yargıyı bağımsız hale getirir. Hesabı yargı sorar. Siyasetçi intikam almaz. Yargının yerine kendisini koymaz. Sonuç itibarıyla İYİ Parti'nin altılı masadaki varlığı da C H P ile olan Millet İttifakı Sözleşmesi de yekün olarak düğümü çözecek olan kazanacak aday cümlesinde saklı. Ki o kazanacak aday da İYİ Parti cephesinden Kemal Kılıçdaroğlu gözükmüyor.
Ancak bir nokta var. Kılıçdaroğlu iki Ekim'deki zirveden vereceği mesaj ve akabinde A B D'ye yapacağı seferden elde edeceği güç, İYİ Parti'nin hali hazırdaki ruh dengesinde çok değişimlere neden olabilir. Öyle ya, siyasette bir saat bile uzun bir zaman dilimidir. Ortak karar mı, şahsi icazete dair mi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun A B D'ye yapacağı sefer kulislerde ısınmaya başladı. Anlam yükleyen cümleler kuruluyor. Yanıt aradığınız sorular nedir diye sorsanız benim peş peşe sıralayabileceğim sorular şunlar olur. bir. Kılıçdaroğlu A B D'ye altılı masanın onayıyla mı gidiyor yoksa hiçbir onay ve görüşme, mülahazada bulunmadan şahsi bir sefere mi çıkıyor? iki. Kılıçdaroğlu iki bin yirmi üç seçimlerine ilişkin lojistik destek ve kendisine dair icazet almak için A B D'ye gidiyorsa bunu kimden alacak? Biden mı, FETÖ mü? üç. Kılıçdaroğlu kulis iddiası, İmamoğlu'nun A B D'deki destek gücünü zayıflatıp onları kendini tanıtmak için mi efor sarf edecek? Yani İmamoğlu ne vaat ediyorsa benden size açık çek. dört. Kılıçdaroğlu, A B D'de görüşeceği düşünce kuruluşları ve sivil oluşumlar arasında Türkiye'den kaçan yasaklı oluşum ve yapılar olacak mı? beş. Kılıçdaroğlu, H D P'nin kendisini desteklemesini, aday çıkarmamasını ve altılı masanın dışında iki bin on dokuzdaki gibi arka bahçe konumunda konumlandırılmasını isteyecek A B D'den. Yanıtlar gelir mi bilmem ama Kılıçdaroğlu'nun A B D'ye yapacağı sefer çok ama çok yönlü anlamların, ünlemlerin gölgesinde kalacağını şimdiden söyleyebilirim. Ki bu sefer iki bin yirmi üçte de ve sonrasında da hep yad edilecek. Tabi taraflar açısından kimi rahmetle, kimi lanetle. D T S O seçimleri. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerine dair bir son dakika gelişmesi diyelim. Seçime beyaz listeyle gitme kararı alan ve bu yönde bir dizi faaliyetler içerisine giren, hatta billboardlarda afişler astıran, basın açıklamalarında bulunan, kendilerini seçimin en iddialı listesi olarak gören Şehmus Karakuş dün çekildiğini açıkladı. Gerekçe de on altı meslek grubundan on dördünü çıkardıklarını, bu durumun hoşlarına gitmediği için ortak kararla çekilmeyi uygun bulduklarını söyledi. Karakuş, Yeşil Liste yani Mehmet Kaya'ya destek verecek. Karakuş'un çekilmesiyle on altı meslek grubunu bünyesinde tutan iki liste kaldı. Ağırlıklı onlar yarışacak. Yeşil ve Mavi. Tabi meslek gruplarında kırmızı listeyle üç grupta yarışan bir de Mahmut Miroğlu var. Grubunda kesin gözüyle bakılıyor. Seçim iki Ekim'de. Grup adayları üyelerini ve tabii ki rakiplerini çok yakın markajda tutuyor. Bir önceki seçim sonucu çıkar mı bilmem ama bu kez gruplar çetin. Ne diyelim, her kim kazanırsa kazansın, temennimiz kazananın Diyarbakır'a kazandıran ehil ve liyakat üstünlüğü olsun. Günün sözü, karanlığa sövüp sayacağına bir mum yak ki yüzün görünsün.